Cemre, o zaman bomba ihbarını da Nazan yaptı diye düşünüyorum. Yoksa Rüstem'i aşıp nasıl yurda girecekti?
Evet, ben de öyle düşünüyorum.
Ama Serkan da annem uyuyor dedi.
Ama orada birisi vardı. Nazan Hanım'dı. Ben yanlış mı anladım yani?
Bilmiyorum ki.
Günaydın kızlar.
Günaydın.
Günaydın.
Anladım. Tehlike geçti, yine küsüz yani. Öyle olsun.
Lalin, sen niye eşyalarını dolaba yerleştirmiyorsun? Buradan giyinmek zor olmuyor mu?
Yani aslında biraz zor oluyor tabii ama ben burada geçici olduğum için.
Geçiciyim derken?
E şimdi benim babamın masum olduğu anlaşılınca hapisten çıkacak. E ben de buradan gideceğim tabii.
Sen geçici olduğunu zannediyorsun. Bak, bu kız da geçiciydi. Annesini bulunca buradan gidecekti. Ama ne oldu?
Songül keşke öyle demeseydin.
Ne demeyecekmişim be? Az bile dedim, iyi oldu ona. O bizi düşündü mü düşünmedi. Ben niye düşünecekmişim?
Aa. Ya kızlar. Ayakkabımın tabanı açılmış ya.
E açılır tabii kızım. O ayakkabı ne öyle? Arabaya bin, iki adım at ayakkabısı. Bak sen bundan sonra çok taban tepeceksin, tamam mı? Daha sağlam bir ayakkabı lazım.
E, Hediş'e sorsanıza. Yurda bağışlanan ayakkabılar vardır.
Aynen.
A T V YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.